Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Avusturya'nın en büyük ve en modern Türk elektronik ve beyaz eşya mağazası Akatronik'teyiz. Bakalım bu hafta hangi ürünlerde özel indirimler yapmışlar, hep beraber Akatronik'te turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te ilk ürünümüz kıyma makinesi. Malum Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Etlerimiz evde bekliyor. Kıyma yapmak için muhteşem iki tane makinamız Kenwood Pro 1600, Pro 2000 XL. Sevgili izleyicilerimiz, birisi dakikada 2 kilo kıyma yapıyor, birisi dakikada 3 kilo kıyma yapıyor. Normal kasaplarda gördüğünüz demir kıyma makinesi sevgili izleyicilerimiz. Orijinal. Sevgili izleyicilerimiz, dakikada 2 kilo kıyma yapan makinamız 149 euro. Evet, 149 euro. Dakikada 3 kilo kıyma yapabilen Kenwood Pro 2000 XL 2 KW, bu ise 199 euro. Akatronik'te sadece bayram özel sizler için. Acele edin. Evet sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te ikinci ürünümüz Bosch marka A++ Multi Airflow No Frost buzdolabı. 2 metre boyunda görüyorsunuz, iş hacmi çok geniş. Altta iki ayrı bölüm görüyoruz. Sebzelik bölümü ve sevgili izleyicilerimiz 0 derece ürünlerinizi, gıdalarınızı koyabileceğiniz yer, özel bir bölüm bu bölümde. Geniş hacim dedik. Kapağını kapatınca dijital göstergesi. İçerisinde sevgili izleyicilerimiz özel LED ışıklandırması var. Alt bölümü No Frost bölümüne geçtiğimiz zaman 3 ayrı No Frost bölümü sevgili izleyicilerimiz. Teknoloji harikası bir buzdolabı. Bunun fiyatı normalde 999 euro. Akatronik bayrama özel sadece ve sadece 749 euroya indirmiş. Valla nasıl indirdiğini ben de bilmiyorum. 749 euro, gelin kendiniz görün. Bosch yepyeni bir model üretmiş. Normal Embau'larda üretilen buzdolabını normal buzdolabı olarak üretmiş. Bosch A++. Bu buzdolabını şöyle kısaca sizlere tanıtmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Şöyle içerisini açtığınız zaman gerçekten çok güzel bir görünüm var. Bu görünüm dedim ya, sadece Embau'larda oluyor normalde. Muhteşem bir buzdolabı. Altta derin dondurucu gibi gözükse de normal buzdolabı sevgili izleyicilerimiz. Alt bölümleri normal buzdolabı olarak kullanabiliyorsunuz. Burada düğmesi var, isterseniz çevirebiliyorsunuz sebzelerinizi, etlerinizi. Normal buzdolabında muhafaza ettiğiniz süreden daha uzun süre burada gündelik tazeymiş gibi ürünlerinizi taptaze koruyor. Çok güzel bir dizayn sevgili izleyicilerimiz. Gerçekten görülmesi gereken bir buzdolabı. Gelin Akatronik'te ayrıntılı bilgiyi arın. Fiyatını, özelliklerini gelin kendiniz görün. Gerçekten de muhteşem teknoloji harikası bir buzdolabı Akatronik'te sizlerin beğenisine sunuldu. 12 aya 0 faizli taksitli satışlar. Şimdi al 6 ay sonra öde kampanyası devam ediyor. Sevgili izleyicilerimiz, elektronik eşya veya beyaz eşya almadan önce Akatronik'e mutlaka uğrayın. Yüzlerce markanın her modelini en uygun fiyata bulabileceğiniz tek mağaza Akatronik Elektronik ve Beyaz Eşya Mağazası, 16. Viyana Neue Lerchenfelder Straße 76 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.